Merhaba, bugünkü detaylı incelememizde senin için Türkiye Sigorta'yı yani TURSG kodlu şirketi masaya yatırıyoruz.
Evet.
Elimizde farklı yatırım şirketlerinin işte İş Yatırım, İntegral, Alnus, Deniz, Ak Yatırım gibi kurumların hazırladığı bir sürü analiz var. Hepsi 2025 ikinci çeyrek sonuçlarına odaklanmış.
Bayağı detaylı bakmışlar.
Aynen didik didik etmişler. Bizim amacımız ne peki? Bu raporlardaki öne çıkan noktaları, beklentileri, belki biraz da riskleri senin için derleyip toparlamak. Yani bir nevi bu analizler ne anlatıyor onu çözeceğiz.
Kesinlikle. Farklı görüşleri bir araya getirip şirketin bugünkü durumunu, güçlü yanlarını, nerelere dikkat etmek gerektiğini ve analistlerin genel beklentilerini sana sunacağız.
Önemli bir notumuz var tabii başta.
Evet, onu mutlaka söyleyelim. Bu sohbetimiz bir yatırım tavsiyesi değil, sadece bize ulaşan belgelerdeki, yani bu analizlerdeki farklı bakış açılarının bir özeti. Yatırım kararı tamamen sana ait.
Çok doğru. O zaman hemen başlayalım. Raporların geneline şöyle bir göz atınca şey dikkatimi çekti. Neredeyse hepsi Türkiye Sigorta için al tavsiyesini koruyor.
Evet, bu önemli bir ortak nokta.
İkinci çeyrek net karı da 4.8 milyar TL ile piyasa beklentilerinin genel olarak üzerinde gelmiş. İş Yatırım, Deniz Yatırım, Ak Yatırım bunu vurguluyor.
Hı hı.
İş Yatırım diyor ki bu iyi kar hem ana faaliyetlerden yani sigortacılıktan gelen gelirlerin hem de yatırım gelirlerinin beklenenden iyi olmasından kaynaklanıyor. Bence etkileyici bir rakam.
Kesinlikle etkileyici. Yıllık bazda baktığında %58 gibi bir artış var. Bu da şirketin öz kaynaklarını ne kadar verimli kullandığını gösteren yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı tarafında da kendini gösteriyor. İş Yatırım, Alnus, Deniz hepsi ikinci çeyrek için %50 ile %58 arasında bir banttan bahsediyor.
Gayet iyi oranlar.
Çok iyi ama bir de Ak Yatırım'ın bir notu var, onu da atlamayalım. Diyorlar ki evet oran iyi ama bir önceki çeyrekteki %70'lik çekirdek öz kaynak karlılığının bir miktar altında kalmış. Yani ufak bir yavaşlama sinyali de var diyenler olmuş.
Anladım. Peki bu genel olarak olumlu tabloda analistlerin en çok altını çizdiği, hani işte şirketin gücü burada dediği noktalar neler?
İki temel şey öne çıkıyor gibi. Birincisi şirketin pazardaki lider konumunu koruması. İntegral, Alnus, Deniz bunu özellikle belirtmiş.
Evet, pazar payı önemli tabii.
Aynen. İkincisi ve belki daha da önemlisi prim üretimindeki güç. İlk 6 ayda prim üretimi geçen yıla göre %44 artmış. Yaklaşık 72,7 milyar TL olmuş. İntegral ve Alnus bu rakamı veriyor.
Ciddi bir büyüme.
Çok ciddi. Ve işin güzel tarafı teknik karlılıkta, yani şirketin asıl işi olan sigortacılıktan para kazanma becerisinde de bir iyileşme var. Kombine oran dediğimiz şey.
Yani hasar ve masrafların primleri oranı değil mi?
Aynen öyle.
Bu oran ilk yarı itibarıyla %100'ün altına inmiş. İş Yatırım %97.5 diyor, Ak Yatırım çeyreklik bazda %93-96 aralığını hesaplamış. Bu çok kritik.
Neden kritik peki bu %100'ün altı?
Şöyle düşün, oran %100'ün altındaysa şirket topladığı primlerle hem hasarları ödeyip hem de masraflarını karşılayabiliyor. Hatta üzerine kar bile yazıyor demektir. Yani sadece faiz gibi yatırım gelirlerine bağımlı değil, ana işinden de para kazanıyor.
Anladım, bu önemli. Özellikle faizlerin düşme ihtimali konuşulurken.
Raporlara göre yangın, doğal afet ve kasko branşlarındaki iyileşmeler bu kombine oranın düşmesinde etkili olmuş.
Peki, madalyonun diğer yüzü, riskler, analistlerin buraya dikkat dediği yerler nereler?
Valla en çok parmak basılan konu yine zorunlu trafik sigortası. İntegral de Alnus da bu branşın teknik dengeyi bozduğunu, yani zarar yazdığını söylüyor. Bu genel karlılığı aşağı çekiyor tabii.
Klasik sorun yani.
Maalesef. Ama İntegral'in belirttiği olumlu bir gelişme var. Bu branşın toplam primler içindeki payı azalmaya başlamış. Bu iyi haber.
Başka riskler var mı?
Ve genel zararlar branşında bu çeyrek bir zayıflama görülmüş. İntegral ve Deniz, özellikle tarım sigortalarında zirai don kaynaklı hasarların karlılığı sınırladığını belirtiyor. Bir de tabii ileriye dönük olarak, hani demin konuştuk ya, olası faiz indirimleri yatırım gelirlerini baskılayabilir. Bu da teknik karlılığı daha da hayati kılıyor.
Anladım. Finansal tarafa biraz daha bakalım mı? Mesela şirketin yatırım stratejisi, sermaye durumu, orada neler göze çarpıyor?
Şirketin yatırım portföyü büyümeye devam ediyor. İş Yatırım 70 milyar TL üzeri diyor, Deniz Yatırım 80 milyar TL civarı hesaplamış. Büyüklükten ziyade içeriğindeki değişim daha ilginç bence.
Ne gibi bir değişim?
Birçok rapor, İş, Alnus, Deniz, Ak hepsi aynı şeyi söylüyor. TL mevduatın ağırlığı azalıyor, buna karşılık devlet iç borçlanma senetleri yani DİBS ve yatırım fonlarının payı artıyor.
Neden acaba?
İş Yatırım bunu şey olarak yorumluyor. Faizler daha da düşebilir, biz şimdiden uzun vadeli daha yüksek getirili kağıtlara geçelim stratejisi gibi. Yani olası faiz indirimlerinden daha fazla yararlanma veya korunma hamlesi diyebiliriz.
Mantıklı bir strateji olabilir. Peki sermaye durumu?
Orası da güçlü görünüyor. Sermaye yeterlilik oranı SYO 194 gibi oldukça yüksek bir seviyede. Deniz ve Ak Yatırım bunu belirtmiş. Bu oran şirketin mali yapısının ne kadar sağlam olduğunu, olası şoklara karşı ne kadar dayanıklı olduğunu gösterir. 194 oldukça iyi bir tampon demek.
Güzel. Peki tüm bu veriler, analizler ışığında gelecek beklentileri ne yönde? Hedef fiyatlar ne diyor?
Genel olarak beklenti şirketin bu güçlü konumunu sürdüreceği yönünde. Mesela İş Yatırım 2025 yılı için 20 milyar TL net kar beklentisini koruduğunu söylüyor.
Hedef fiyatlar nasıl?
Hedef fiyatlarda da bir iyimserlik hakim. Hepsi al tavsiyesini sürdürüyor.
İntegral 13.55 TL, Alnus 13.51 TL, Deniz 14 TL, Ak Yatırımsa 14.50 TL gibi hedef fiyatlar belirlemiş.
Yakın seviyeler aslında.
Evet, birbirine yakın. Genel kanı şu, şirketin teknik dengeye odaklanması ve güçlü sermayesi, gelecekte de finansalları olumlu etkilemeye devam edecek.
Anlaşıldı. Yani özetlersek analistler ikinci çeyrek performansından genel olarak memnun, pazar liderliği, prim büyümesi, teknik karlılıktaki iyileşme olumlu. Ama trafik sigortası hala bir sorun ve bazı branşlarda karlılık baskısı var. Yatırım portföyündeki DİBS'e yönelişte önemli bir stratejik adım gibi duruyor.
Aynen öyle. Tüm bu analizler ışığında belki de senin kendine sorman gereken kritik soru şu olabilir. Şirket bir yandan trafik sigortasındaki bu teknik zararı nasıl yönetmeye devam edecek, diğer yandan yatırım portföyündeki bu yeni konumlanma gelecekteki olası faiz ortamı değişikliklerine veya ekonomik dalgalanmalara karşı ne kadar dayanıklı olacak?
Evet, bu denge önemli.
İşte bu denge şirketin uzun vadeli sürdürülebilir karlılığı açısından belirleyici olabilir gibi duruyor. Ve tabii ki son bir kez daha hatırlatalım, bu sohbetimiz, bu analiz özeti kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Kararlar tamamen sana ait.
Çok teşekkürler bu değerli özet ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.